Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Azer Uluğ. Sevgili Osman burada, Doktor Osman Tufan. Osman hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Osman, hemen konuya geçeceğim. Çünkü sorular çok fazla birikti. İlkine başlıyorum.
Ne kadar hızlı o kadar çabuk sonuç.
Tabii hızlı başlayalım bu sefer. Şimdi bu e, kısırlık eski tabiri, şimdiki adı infertil. Ben, benim deyimimle de çocuk sahibi olmak isteyen ama olamayan çiftler. Suçlu kadın mı erkek mi?
Çok zor bir soru. Şimdi nereden baktığımıza bağlı. Biz tabii bilimsel olarak bakacağımız için biliyorsun ki e, kısırlık oranları hemen hemen eşit. Kısır çiftler arasında bakılan şey işte yüzde kırk sebep kadın sebepli deniliyor. Ya da elli diyelim.
Yüzde kırk erkek sebepli, yüzde on açıklanamayan.
Yüzde kırk yine erkek deniyor. Yüzde on aynı anda her ikisinde.
Evet.
Yüzde on da hiçbir şey yok ama çocuk da yok.
Hiçbir sebep yok ortada. Hah, şimdi tam bu noktada sorumu tekrar güncelleyerek soruyorum. Genellikle çocuk sahibi olmak için ilk olarak kadınlar kadın doğumcuların kapısını çalıyor.
Evet.
Yani ben şimdiye kadar bir tek kadının eşinin sperm sonucuyla geldiğine yirmi iki yıllık meslek yaşamımda şahit olmadım.
Geldiğini görmedim.
Her zaman kadınlar bir gitmiş. Yani erkekler hiçbir zaman işte bu sorumlulukta benim de yarı yarıya payım var. Ben de bir gideyim, görüneyim, muayene olayım. Nedendir, olmuyor. Hani biz istiyoruz ama nedense kadınların üstüne omuzlarına çökmüş. İlk önce kadınlar kadın doğumcuya gidiyor. Bunun sebebi ne olabilir? Ya da doğru mudur?
Aslında Aslında şöyle, biz erkekler olarak hani daha önceki videolarımızı izleyen seyredebilirler. Bazı şeyleri erkeklerin kabullenmesi çok zor. Hani iktidar, yani iktidarlı olmak demek.
Erk yapısı, ataerkil kültür.
Heh, yani bende böyle bir şey olamaz. Olursa da ben bunun altından nasıl kalkarım korkusu var aslında. Kendinde onun bir eksiklik gibi göreceği için öncelikle gitmez. Kadınlar daha çok paylaşımcıdır. Her şeyde öyledir. Doktora da daha kolay anlatır. Dolayısıyla önce kadınların gitmesi bir alışkanlık olmuş ve
Bu da şu olabilir mi? Kadın suçlandığı için bu konuda. Hani senden olmuyor, senden olmuyor.
aslında ben ona katılmıyorum.
Ya da işte adam çocuğu olmadığında kadın da boşanıyor, başka biriyle evleniyor. Yani hiç tedaviye bile gitmiyor ya da takibe de gitmiyor.
Azer doğru ama bence
Hani kadın direkt suçlanma psikolojisi, ben bir gidip kendimi açığa çıkartayım, bir muayene olayım, bende bir şey yok diyeyim deyip rahatlamak için de geliyor olabilir mi?
aslında tabii biliyorsun ben bir psikolojik danışmanım.
Şimdi temeli bu.
Aslında kadınlar için çocuk doğurmanın başka bir anlamı var. Kadın olduğunu ispatlamak.
Bizim ülkemizde kadın olmadan anne olunuyor.
Yani
Bence bu anne olduğunu ispatlamak, kendi yerini sağlamlaştırmak için yapılıyor.
o da elbette var ama benim tecrübelerimde bir kadın ben tam bir kadın oldum şeyine kendini de inandırmak için önce çocuk sahibi olabilmesi gerekiyor. Bunu tabii nereden biliyoruz? Biz yani bir şey araştırması falan yapmadık. Ama etrafta anlatılan kadına verilen değer falan kendini değerli hissetme. Şuradan biliriz. Sen bir kadın doğumcusun. Kadın doğumda hamilelik biraz da zahmetli ise sana on beş günde bir gelir, muayene ücretini de verir.
O çocuğu doğursun. Doğurduktan sonra çocuk hastalasa bir bakalım canım hemen geçiyor mu? Hemen, yani doktora gitme şeyi bile azalır. Bu bir hani kendini ispat yöntemi diye düşünüyorum ben.
O, bu son dönemlerde bu biraz azaldı tabii ki, çocuk da çok kıymetli artık.
Birincisi bu. Ama tabii şöyle de bakmak lazım. Şimdi biz neticede bir ataerkil düzenden, yani daha eğitim seviyesi düşük bir toplumdan, işte burada hemen Atatürk'ü de saygıyla anmak lazım. Ee, ülkemizin eğitim durumu, Kurtuluş Savaşı sonrası durumları düşündüğümüz zaman çok çok kötü. Yani yakın bir zamanda okudum. Ee, erkek sayısı, kadın sayısı, kadınların işte çoklu evlilik. Aslında çok bilindiği gibi, anlatıldığı gibi belki yüksek değil ama özellikle bin dokuz yüz yirmi yedi yıllarında Türkiye'deki kadın erkek nüfusu oranı nasıl biliyor musun? on beş yaş üzeri için diyorum bunu. yüzde yetmişe otuz. Yani yüzde otuz erkek, yetmiş kadın.
yetmiş kadın, ha tersi.
Yani şimdi burada bir kadınlar arası da rekabet var aslında.
Biraz tuhaf değil mi? Şimdi Kurtuluş Savaşı sonrası zaten askerde ölenler, kaybedilenlerin çoğu erkek. Yani nasıl oluyor?
İşte kadın yüksek.
Er... Kadın yüzde yetmiş.
Evet, kadın yüzde yetmiş, erkek yüzde otuz.
Tamam, erkek yüzde otuz. Tamam, şimdi oldu.
Şimdi kadınlar için çocuk doğurmak o, o dönemler için zaten nüfus da çok düşük ve devlet de teşvik ediyor nüfus artsın diye. Çocuk doğurmak ne o zaman? Bir statü aslında. Çocuk doğurmak kadınlar için belki de bir statü olduğu için hani kadınlar niye öncelikli geliyor, erkek pek gelmiyor dedik. Kadın önce geliyor ki kendini bir garantiye alsın. Belki öğretilen, geçmişten gelenlerin verdiği bir şey bu. Ama neticede erkekler biraz zor da olsa hanımına uyar, karısına uyar, onun arkasına düşer gelir bir şekilde. Kadın onun elinden tutup getiriyor yani.
Sonra getiriyor. Gerçekten öyle oluyor. Yani kadına biz eşinin de gelmesi lazım. Sana da ona da bazı testler yapacağız. Onun da bir önden gözükmesi iyi olur. Tedavide yardımcı olur bize deyince şimdiye kadar çok nadir bazı böyle işte erkeklikle bağdaştıran, hani erkek adamın çocuğu olur ya da geçmişte bir işte evliliği yaşam, evlilik yaşamıştır.
Evet. Gelir de biraz geç gelir belki.
Çocuğu vardır. Benim önceden çocuğum vardı, benim ihtiyacım yok e, diyerek gelmez.
Evet. Maalesef öyle bir şey var. Halbuki insanlar hastalanabilir, bir şey olabilir, başından bir iş geçmiş olabilir.
Aslında
Hatta işte sigara içiyordur, sigaranın etkisinden bile olabilir. Yani önceden oldu, şimdi de olacak diye bir şey yok.
yani geçmişte çocuğunun olması şu anda olacağı anlamına gelmiyor. Ben ana şu örneği veriyorum hastalarıma sıkça. Dünkü güneşle bugünkü çamaşırı kurutamayız.
Evet, belki bugün hava yağmurlu.
Yani bugün belki hava yağmurlu.
Değil mi?
Kısacası işin özü sevgili izleyiciler, dinleyiciler, kadın ve erkek çocuk sahibi olma problemlerinde yani yarı yarıya gördüğünüz gibi yüzde on da sebebini bilmediğimiz durumlar var. Bizim size önerimiz ne? Evlilik uyumu sağlanıncaya kadar, cinsel hayatınız oturuncaya kadar, birlikte hemhal olacağınız vakitler tamamlayıncaya kadar ki bu genellikle de evlendikten sonraki altı ay ile bir yıl süresidir. Ondan sonra çocuk sahibi olmayı düşünebilirsiniz. Bu noktada da doktorlara ne zaman başvuracaksınız? Bir yıl. Yani bir yıl düzenli cinsel yaşam, yani haftada iki üç birliktelikten sonra gebelik olmuyorsa o zaman bizim kapımızı çalıp sorun nedir saptayıp tedavi için başvurabilirsiniz.
Ben şöyle bir ilave belki yapabilirim.
Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Özellikle evlilik yaşıyla ilgili bu eğitim seviyesi yükseldikçe evlilik yaşı da biraz yükseliyor tabii. O zaman işte bu süre iki üç sene, beş sene bekleyelim süresi biraz sıkıntıya girebilir ama dediğin gibi bir yıl özellikle yaş olarak uygun otuz otuz iki yaş çiftler, yirmi beş yaş çiftler öyle söyleyelim. Kadın yaşı daha da belki önem arz ediyor. Hani bir yıl bekleme süresi ideal. Bir yıl içinde olmamışsa bence de bir hekime müracaat etmek gayet mantıklı bir durum olur.
Az önce yaşı söyledin ya Osman. Yani sen bir tane hastam geldiğinden bahsettin. Onların durumu neydi?
Ama şöyle, şimdi hakikaten bazen yani insan ilişkileri bu genelde bizim baktığımız zaman erkek daha ileri yaş, kadın daha küçük yaş gibi oluyor ama bazen de ters oluyor. Aynı iş yerinde insanlar birbirinden hoşlanıyor.
Kadın gelmiş otuz dokuza, kırka.
Kadın kırk yaşında mesela, kırk bir yaşında, erkek otuz yedi yaşında evleniyorlar. E şimdi hadi biz bir sene bekleyelim gibi bir şey olmaz.
Şimdi onları da
Yani burada eğer çocuk istemi de gerçekten varsa hemen bakmak lazım çaresine. Belki normalde de olacak ama ya olmazsa biz bekleyelim gibi bir şansları olmaz bunların.
bizim burada biyolojik saat dediğimiz bir saat var.
E, bu önemli. Evet.
Yani erkek yetmiş yaşında da sperm döller bir sorun olmaz ama kadının bir menopoz denilen bir biyolojik saati var.
Bunu evet. Evet, yumurta kalitesi düşer yani.
E, yumurta kalitesi var. Şimdi dünyaya kız çocuğu geldiği zaman e, beş yüz bin yumurtayla geliyor.
Evet.
beş yüz bin. E, bu işte ergenliğe kadar böyle devam ediyor. Ergenlikte işte biliyorsun hipotalamo hipofizer aks, yani hormonlar devreye girmeye başladığı zaman her ay bir yumurta atılıyor.
Evet.
Ama o bir yumurtanın dominant hale gelip çatlayıp atılıncaya kadar her ay dört yüz yumurta heba oluyor. Yani dört yüzü çöp oluyor, bir tanesi sağlam.
Bir tanesi kalıyor.
E bu işte kaç yumurtayla doğduğuna bağlı olarak işte fazla yumurtayla doğduysan elli beş yaşında menopoza giriyorsun ama az yumurtayla doğduysan kırk altı. Ha, fazla yumurtayla doğup ama işte radyasyon tedavisi almışsındır, e, sigara kullanmışsındır, ağır strese maruz kalmışsındır e, ya da başka işte zehirleyici ajanlara maruz kalmışsındır.
Tabii ekstra şeyler olabilir.
İşte o durumda yumurtalar da giderek azalıyor çünkü stres çok büyük bir faktör. Yumurta bitti mi? Bitti. Yani e, ondan sonrası çocuk sahibi olamazsınız.
Maalesef ondan sonra yapacak bir şey kalmıyor.
Ha işte geldi işte otuz beş yaşından sonra bir kadının doğurganlık oranları azalmaya başlıyor. Çünkü yumurta kalitesi, cılk yumurta diyorum ben ona. Hani ya sağlam yumurta olmuyor.
Evet.
O nedenle işte otuz dokuz kırk hani evlendin. Hani o, o kadar oyalanma. Baktın iki üç ay denedin. Olmadı çocuk. O zaman kapımızı çalın.
Evet, bu konu önemli.
Bu konuya tekrar değindiğin için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dileriz.